Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani bazı yörelerde one way, bazı yörelerde diskaro. Yani bizim burada genellikle diskaro deniliyor. Bununla da kolay kolay kimse bahçe sürmez. Bununla bahçe sürmeye geldim. Ot ilacı atacağız. Ot fazla yok ama tek tük ufaktan çıkmaya başlamış. Dedim ortadaki otlar ölsün. Şu şekilde sürüyor. Kobra gibi yapıyor bir nevi. Hidrolikli kopli tekli one way diye geçiyor bazı yerlerde. Toprak biraz kuru. Şurada yapılmış sırayı göstereyim. Şöyle göstereyim yapılmış sırayı. Şu iz olması benim için daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Hiç olmazsa ot ilacı sıkarken şu taraflara sıkıyor. Yani arkadaşlarımı şey yapıyorum genellikle zaten. E, ilaç sıkarken arkadaşlarım geliyor. Hiç olmazsa yani adam yola sıkana kadar, yol zaten sürülmüş. Boşuna ilaç sıkana kadar şu, şu şekilde ortalardaki <clears throat> otlara sıkıyor. Çok yok dediğim gibi şöyle şöyle yaklaştırayım. Öyle tek tük otlar var. Yani şu bir hafta içinde zaten tek bir yer kaldı sürülmeyen. Orayı da bitirdikten sonra ot ilacına başlarım gibi duruyor. Yani bazı baranda, yani üst baranlarda fazla ot yok. Alt baranlarda biraz daha fazla ot var. Şu şekilde o borunun, e, damlama sistem borusunun olduğu bölge. Ağaca pek yakın gitmek istemiyorum. Daha doğrusu çok yaklaşmak istemiyorum. Zaten motorun önünü biraz savutturuyor makine de. Meyve dökmemek için ağaca fazla yaklaşmıyorum. Olduğu kadar. Şöyle hemen biraz daha makinayı göstereyim. Sürmeye başlayayım. Şöyle makinenin önünü çekiyor biraz. Mesela otların hepsini kesti.
Bu aralar pek fazla işe gitmiyorum arkadaşlar. Ee, bunun da nedeni bir yandan üniversite, bir yandan zaten çoğu iş bitmişti. Ot ilacını makinayla sıkıyorum. Makinayla sıktıktan sonra yirmi yirmi beş gün zaten belki otuz gün ot ilacı sıkmama gerek kalmıyor. Ama bir öncekinde galiba ot daha da ufakken sıktığım için bugün otuz sekizinci gün, ot gene o kadar fazla yok. Şöyle tek tük var. Yolda bir defa sürdüler. Yani aralarda birer kere sürüldü galiba. Tarla işi yapmadığımızdan sade bahçe işine. Yani öyle piyasada iş olursa ben kendim gidiyorum da genellikle piyasa işine sadece tanıdığımın arkadaşımın işine gidiyorum. Öyle çok e, devamlı piyasaya çalışıyorum denilemez. Düz birle sürüyoruz. Dediğim gibi çok yakın git. Yani gitmemeye çalışıyorum. Ağaç, ağaçtaki meyveler dökülmesin. Zaten bu sene sıcak vurdu. Tamam, portakalın değeri biraz arttı da olandan da olmayalım yani. Şimdi bu sıradan gittim. Şöyle. Şimdi bu sıradan gidiyorum. Şöyle bir fotoğraf alayım. Düz iki ile gidiyorum arkadaşlar. Daha seri oluyor. Ve toprağı böyle kobra gibi dümdüz atıyor. Kezek çıkarmıyor. Motorun önünü çekiyor dediğim gibi. Termosumuz gene burada. Olmazsa olmazımız. Meyve dökmemeye çalışıyorum. Olabildiğince, elimden geldiğince. Yani çünkü bunların hepsi birer emek ya arkadaşlar. Yani kolay yetişmiyor. Bakımı kolay yapılmıyor. Hiçbir şey kolay olmuyor.
Zaten üç sıra mı dört sıra mı ne kaldı? dokuz sıra yaptım. Daha doğrusu dokuzuncu sıradan gidiyorum. En çok da otları kesip atması benim çok işime geliyor. Hiçbir şey bırakmıyor arkanda. Böyle biraz genişten alacağım burayı. Bu hortumlar böyle düşüyor. Nasıl düşüyor ben de anlamıyorum vallahi. Tamam yamaç bir yer gibi gözüküyor ama yani domuz mu desem, başka bir şey mi desem bilemedim vallahi. Böyle gelelim. Böyle biraz eğimli duruyor makine. Bu izi yapmak için o tarafın hidrolik kolunu biraz indirdim. Böyle indirelim. Devam. Bakın şimdi şöyle gidiyorum bu ağacın yanından. Yani illaki dökülen oluyor ama yani dökülmeyi en aza indirmek için mecbur o şekilde gitmem gerek. Bakın mesela bu ot yok.
Bakın mesela baranda ot birazcık daha fazla, biraz daha büyümüş. En üst baranda bu kadar ot yoktu. Hatta en üst baranda hiç ot yok. Ben ilerleyen dakikalarda tekrardan kaydı açarım. Evet arkadaşlar, sürek işimiz bitti. Şöyle sıraları ufaktan bir göstereyim. Şuralarda ot gözüküyor gibi de on, şuradakiler. Onları makine kıydı yani, şey yok. Bu üçüncü baranın arasını sürdüm. İkinci baranın arasını sürdüm. Diğer taraftan iki sıra kalıyor. Onları sürmedim. Oralarda sebze ekili çünkü, böyle yemişlik. Bu şekilde oldu. Zaten bir saat kadar anca sürdü. Belki bir buçuk saat. Hatta bir saat, bir buçuk saat bile değildir de. Makinenin eğilimini görüyorsunuz. Bu şekilde olduğunda şu izler, şu izler oluşuyor. Daha güzel oluyor o izler olduğunda. Şimdi eve gitmeden makinayı bir yıkayacağım. Burayı yeni yaptık. O yüzden boyasız. Makinaların çoğunu ben boyadım, evdeki makinaların. Burayı da meyve olduğu için yani dal buraya gelip direkt sürtünsün gitsin bu şekilde, şu şekilde aralara falan takılmasın diye, meyveyi çok dökmesin diye. Onun için yapmıştık. Şu birinci baranı da göstereyim. Birinci baranın arasını da. Bundan sonra gidelim. Bu şekilde sebzeler falan ekili o sırada. Şöyle göstereyim. Burası da birinci ara. Burayı sürmüyorum. Burayı yol olarak kullanıyoruz. Zaten bir öncekinde sürmüştüm görüldüğü gibi. Bundan sonra sürmeyeceğim. Direkt bu ortadaki otlara direkt buradan ot ilacı sıkarız.
Şöyle makinamızı indirelim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani teşekkür ederim. Daha doğrusu ederiz değil de. Herkese bol bereketli günler.